Hepiniz tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar yine Brawl Stars oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu anda da Brawl Stars'ın ana hesabındayım. Ve bilenler vardır elbet. Supercell 7 tane mega kutu ve 42 tane star hediyesi sunmuştu bize. Ben de 42 tane star hediyesi videosunu çektim. Şimdi de 7 tane mega kutu videosunu çekeceğim. Lafını fazla uzatmadan hızlı bir şekilde mega kutularımı açacağım. Çünkü içinde neler çıkacağını çok çok merak ediyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar diye umut ediyorum. Haydi bakalım, ilk mega kutumuzdan başlıyoruz. Bismillah diyerek dokunduğum 2 yazdı. Maşallah şansım çok iyidir arkadaşlar diyelim. Sıkıntı yok, ilk şeyin günahı olmaz. Her zaman ben bunu derim. İkinciyi açtım, bakalım kaç yazdı? 4 yazdı. Arkadaşlar mega kutulara ne oldu? <laughs> Bir elmas geldi. 36 tane de altın geldi. Hızlı bir şekilde üçüncüyü de açtım. 3 yazdı. Bir elmas. 78 şey. Arkadaşlar galiba Supercell çok verdim diye şeyleri küçültmüş, hediyeleri. Bir daha bastım. 4 yazdı yine. 4 elmas güzel. Arkadaşlar niye hiçbir şey çıkmıyor? Hemen bir daha basıyoruz. 147 mücevher, 6 elmas, 17 güç puanı, 50 kredi, bir tane de Poco'nun oyuncu simgesi. Hiçbir şey çıkmıyor <laughs> arkadaşlar. 3 yazdı. 8 elmas. Aha, bir şey çıkıyor. Bir dakika. Bu önemli çıkan şey. Bismillah. Brock çıktı. Brock kostümü çıktı. Çok güzel. Şerif yardımcısı Brock. İyi iyi. İyidir iyidir. Devam ediyoruz. Bismillah. Aha 6 yazdı. Aha 6 yazdı. Bir şey çıkabilir arkadaşlar. 147 mücevher. 100 DP katlayıcısı. Bir de elmas. Aha 3'te parlıyor. Ve Jessie'nin yazlıkçı Jessie kostümü çıktı. Benim Jessie'de kostümüm vardı zaten. Olsun. El Primo ve Penny oyuncu simgesi çıktı. Bitti galiba arkadaşlar mega kutularımız. Bakıyoruz ve bitti diye düşünüyorum arkadaşlar. Aynen. Mega kutularımız bitti ama 41 tane elmasımız oldu. Hemen hangilerine kostüm çıkmıştı? Jessie'ye çıkmıştı. Ha, Brock. Brock nerede? Bir dakika, Brock'u bulmam lazım. Ha, burada arkadaşlar. Ha, bende Brock'ta bu da varmış, bu da varmış. İlk bence bu dursun. İkisi de güzel işte. Daha sonra ne çıkmıştı? Bir de Jessie'ye. Bende Şövalye Jessie vardı. Bu da dursun. Bunlar da çıkmış oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yan hesabıma geçip yan hesabımdan da 7 tane mega kutuyu açıyorum. Hemen geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şimdi de yan hesabıma geçtim. Yan hesabıma, üzgün hesabıma geçtim. Burada sadece mega kutularını açacağım. Yan hesabıma 42 tane star hediyesini de sonra açacağım. Hızlı bir şekilde mega kutularıma basayım.
Yani toplam 14 tane mega kutu açmış olacağız. Hızlı bir şekilde hemen Üzgün'e de açalım. Bakalım neler çıkacak. Üzgün'ün şansı daha çok diye düşünüyorum. Ve Bismillah diyerek ilkini açtım. 6 yazdı. Çok güzel. 44 mücevher. 100 DP katlayıcısı. 19 güç puanı çıktı. 4 elmas. O bir çeli simgesi ve savaş kutusu simgesi çıktı. 6'dan nasıl şey vermedi anlamadım. Bir daha bastım. 4 yazdı. 5 elmas verdi. 64, 21 mücevher. 1014 güç puanı. Devam. Üçüncüyü açıyoruz. 2 yazdı. Arkadaşlar şansım yok gibi ya. Dur. Totem yapıyoruz. 3 kez sekecek. 1 2 3. Bastım. Bismillah. 4 yazdı. 2000 DP katlayıcısı. 30 güç puanı. 115 altın. 114 güç ay mücevher. 6'da elmas verdi. Elmaslar iyi veriyor da başka bir şey vermiyor. Sadece elmas fazla veriyor. Niye bir şey vermiyorsun Supercell? Devam. Aha! Arkadaşlar 7 elmas ve 7 yazdı. Çok iyi. Haydi bismillah. 122 mücevher. DP katlayıcısı 100. 3'te parlaması gerekiyor. Bismillah. Ve aa, benim en çok istediğim kostüm çıktı. El Rey Primo. Ben bunu çok seviyorum. Çok güzel oldu. Çok güzel. Bayağı iyi oldu. Rozeti de geldi. Oyuncu simgesi de geldi. Çok iyi be. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Bak bu kutu uğurlu kutuymuş cidden. Devam ettik. 31 mücevher. 5 yazdı arkadaşlar. 7 elmas çok iyi. 100 DP katlayıcısı. Ha, 2 de parlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Altın Barley kostümünü verdi arkadaşlar. Güzel. İdare eder bir kostüm de fazla da iyi değil yani. Galiba bu son kutumuzdu veya bir tane daha kutumuz var. Son kutumuz. Buradan da bitti ama arkadaşlar bunun bence daha fazla şey verdi. 51 tane yani 51 taşımız olmuş. Daha güzel bence. Buradan da 5 kredimizi hızlı bir şekilde alalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan çıkalım. Brosa'nın şeyini kullanıyordum. Şimdi şu Primo'nun bununu kullanacağım. Çok güzel ya. Arkadaşlar El Primo'yu sevindim. Çünkü ben bu kostümü bayağı istiyordum. Ana hesabımı alacaktım ama alamıyordum yani. Her zaman başka bir kostüme daha gidiyordum. Hemen bu hesapta da bununla bir maç atalım. El Rey Primo muydu? Tam bilmiyorum da. Galiba El Rey Primo'ydu. Hızlı bir şekilde bununla maç girelim de. Harita pek uygun değil. Neyse sıkıntı yok ya.
Cidden sevindim. İki kutu açılımında çok güzel değildi. Çok da kötü değildi. Ortalamaydı. Yani taş verdi. Kostüm de verdi gerçi. İyiydi ya, ortalama. Oo, vurduklarında para gibi bir şey çıkıyor. Bu arada uzakçıl karakterler beni felaket darlayacak. Mesela Max gibi. Ama onun da kolu yokmuş. Sıkıntı yok. Bak arada bir mücevher atıyor. Böyle para atıyor. Altın atıyor. Çok güzel bence. Ama ben ortaya gideyim. Niye ortaya gitmiyorum ki? Uzakçıl var zaten. Ne olacak? Gel bakayım buraya. Sen yattın aşağı. Tamam. Hayır. Colt sen bana niye yanaşıyorsun? Hı. Colt'u da aldım. Çok iyi. Bir dakika, şimdi Rico'ya zıplayacağım. Allah! Rico'ya atladım. Rico'yu da aldım ama bu arada ultisindeki şey çok güzelmiş de. Allah, orta karıştı. Anam! Griff nasıl aldı lan? Aha. Hayır ya! Arkadaşlar alırım diye düşündüm be. Alırım diye düşündüm de. Neyse, sıkıntı yok. Artı 2 kupamızı da buradan almış olduk arkadaşlar. Yine de güzel oynadık bence map'e göre. Oyuncu simgemiz de bence güzel. Hemen şuradan yeni etkinlikten şunlarımızı da toplayalım. Daha sonra da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.